13 bölü x eksi 5 kesri basit kesir olduğuna göre x'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeriyle en büyük negatif tam sayı değerinden kaç fazladır? Bakın toplamı değil de kaç fazladır diye soruyor. Şimdi şöyle düşünüyorum. Diyorum ki en başta hani herhangi bir şey yok. Bir şey bilmiyorum. Çözmek istersem en basit mantıkla nasıl çözerim ona bakıyorum. Buranın basit kesir olabilmesi için ne olabilir burası? X yani şu payda kısmı en az 14 olabilir. Payda kısmı 13 bölü 14 nedir? Bir basit kesirdir. 15, 16, 17 şeklinde artabilir ama en az dediği için pozitif olarak 14'ü alabilirim. Peki negatif olarak ne olabilir? En fazla burası en fazla eksi 14 olabilir. Anlaşıldı mı? Peki hemen geliyorum. X eksi 5 eşittir 14'ten x eşittir 19. Yine x eksi 5 eşittir eksi 14'ten attığımız zaman x'in değerini eksi 9 olarak bulurum. Ne demiş? En büyük pozitif tam sayı değeri 19. Eksi 9'dan kaç fazladır? Mesela ben size desem ki 20 sayısı 5 sayısından kaç fazladır? Siz şunu dersiniz. 20 eksi 5 o da eşittir 15. Aynı mantık. 19 eksi eksi 9. Buradan cevabımız 28 olur. Neden? Eksi eksi birbirine artı yapar. Şimdi işin diğer boyutuyla bakarsak bakın çözüm mantığıyla. Çözüm mantığımız şu olacak. Basit kesirse 13 bölü x eksi 5 kesri basit kesirse şunu düşünmem lazım. 1. X eksi 5 ne olmalı? 13'ten büyük olmalı. 14, 15, 16, 17 gibi sayılar olmalı. Veya ikinci durum x eksi 5 eksi 13'ten küçük olmalı. Neden? Atıyorum burası eksi 14 olacak ki 13 bölü eksi 14 değil mi? 13 bölü eksi 14 ne yapar? Bir basit kesirdir. Eksi yönüne getirirsiniz. Bu x'ini çözersek x buradan bakın büyüktür. Eksi 5 diğer tarafa artı 5 olarak attım. X büyüktür. 18 çıktı. Eksi 5 yine diğer tarafa attığım zaman artı 5 olarak geldi. X küçüktür. Eksi 8. Anlaşıldı mı? Peki eksi 8'den küçük bir değer ne olabilir? En büyük negatif tam sayı değeri burada eksi 9'dur sağlayan. Burada en küçük pozitif tam sayı nedir? 19'dur. Yine aynı şekilde sonuca gidebilirsiniz. Ama şu iki durumu unutmayın. X eksi 5 13'ten büyük olabilir veya eksi 13'ten küçük olabilir diyoruz.